on beş Temmuz askeri darbe teşebbüsü sırasında İstanbul'da Atatürk Havalimanı'nda toplanan kalabalığın üzerine açılan ateş sonucu vücuduna isabet eden kurşunlar ile hayatını kaybeden Zekeriya Bitmez'in cenazesi memleketi Malatya'da gözyaşları altında toprağa verildi.
Sevindirme, baba şehit gitti. Hiç.
Şehir Mezarlığı Camii'nde düzenlenen cenaze törenine Malatya Valisi Mustafa Toprak, Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Çakır, Yeşilyurt Kaymakamı Nesim Babahanoğlu, Battalgazi Kaymakamı Vedat Yılmaz, Yeşilyurt Belediye Başkanı Hacı Uğur Polat, Şehit Zekeriya Bitmez'in ailesi ve çok sayıda vatandaş katıldı. Zekeriya Bitmez'in Türk bayrağına sarılı tabutunun başından bir an olsun ayrılmayan eşi, çocukları ve yakınları gözyaşları döktü. Vali Toprak başta olmak üzere protokol üyeleri şehit Bitmez'in ailesine başsağlığı dileklerini iletip teselli etmeye çalıştılar.
Onlar kendi kanlarında boğulacaklar. Onlar bizi sırtımızdan vurmak ister, vuramıyorlar.
İstanbul'daki darbe girişimi sırasında şehit düşen Zekeriya Bitmez'in olayların çıktığı on beş Temmuz gecesi oğluyla yaptığı son telefon görüşmesinde nasihatlarda bulunduğu, olayları televizyondan izlediğini söyleyen Kadir Bitmez'e baba Zekeriya Bitmez'in "Ben seni böyle mi yetiştirdim, yazıklar olsun, çık sokaklara gerekirse şehit düş" dediği öğrenildi.
Vatanımız kurtuldu, size
Şehit Bitmez'in bir diğer oğlu ise "Ben Sabiha Gökçen'de, babam da Atatürk Havalimanı'ndaydı, ben yetişemedim" derken gözyaşlarına boğuldu.
Görmedi, ben
Yeşilyurt Belediye Başkanı Hacı Uğur Polat ise "Rabbim kardeşimizin şehadetine mübarek etsin, ailesine ve milletimize sabır versin, hiçbir şehidimizin kanı yerde kalmayacaktır" diye konuştu.
Vatanın
Şehit yakınlarına sarılarak teselli etmeye çalışan Malatya Valisi Mustafa Toprak ise darbeye teşebbüs edenlere karşı hukuki anlamda gerekenlerin yapıldığını ifade etti.
şehit olan bu
Kılınan cenaze namazından sonra Bitmez'in cenazesi gözyaşları altında toprağa verildi.
beraberliğimizi, bütünlüğümüzü bozmak isteyen zalimlere, kafirlere, vatan hainlerine de fırsat vermesin. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Elinize dikkat edin.
Direkt babamı arıyorum İstanbul'da olduğu için. Arıyorum, cevap veriyor. Efendim oğlum, baba dedim ortalık karışmış. Dedi askerin pisliği dedi. Dedim neredesin baba? Atatürk Havaalanı'ndayım. Onların üzerine yürüyorum. Dedi sen ne yapsın oğlum dedi. Pardon. Vatanım için buradayım dedim. Vatanım için üzerine yürüyorum dedim. Sonra dedi sen ne yapsın oğlum dedi. Dedim baba televizyondan izliyorum. Yazıklar olsun dedi, ben seni böyle mi yetiştirdim? Çık sokağa, gerekirse şehit ol. Dedi kapat.
Allah rahmet eylesin.
Sizden tek istirhamım onun intikamını alın.
Gereğini en yukarıdan Sayın Cumhurbaşkanımız, Başbakanımız, hükümetimiz ve o ihanetin çöreklendiği Genelkurmay'ın kısmı yapısının dışındaki tüm askerlerimiz, jandarmamız, emniyetimiz hep birlikte şu anda herkes üzerinde çalışıyor.
İnşallah, inşallah. İnşallah.
Bundan emin olunuz.
Eğer, eğer yapılmazsa bu millet onlardan da hesap soracak.
Yani bunu evet inşallah. Evet. Yani biz başınız sağ olsun.
Gereken yapılması lazım.
İnşallah kardeşim. Yapılıyor. Görüyorsun, izliyorsun. Hep birlikte izliyoruz. Allah sabırlar versin.
Amin.
Hem size, ailenize, hem ülkemize, milletimize bizim görevimiz hep birlikte.
Buraya gelmeniz, devlet olarak burada olmanız,
Efendim ben
Vedat abi diğer
oğlum
Sabiha'daydım. O Atatürk değil mi?
büyük oğlu
Seni karşılamaya gitti öyle mi?
O Atatürk değil, ben Sabiha'daydım. O direkt olayları vatanı için yıktı.
bütün şehitlerimizin başı.
Vedat abi diğer e, büyük oğlu rahmetlinin.
Ben ona yetişemedim.
Evet, bu da oğlu.
Hiç
Üç tane aslan bıraktı bu vatana.
elli beş yaşında şehit oldu.
başta şehidimiz olmak üzere hiçbir şehidimizin kanı yerde kalmayacak.
Üçü de dimdik ayakta.
Hiç siz emin olun. Biz bu hiç kimsenin kanı yerde olmayacak.
Asacak.
Emin ol kardeşim inşallah.
Böyle birilerinin eşarpisiyle
Tamam mı canım?
İçeride
Bütün
K S K söylediği.
beslemeyeceksiniz değil mi?
dünya bildi şehit oldu.
Evet.
Sadece Türk. Sağ olun. Amin. Tek dileğim zaten rüyamda gördüm. Mezarımı hazırlamış. Arkamdan şehadeti içip gelen sensin diyor. İlk.
İnşallah. Hadi bakalım. Rabbim inşallah.